Aynen.
Şimdi arkadaşlar herkes her şey kesinleşti bizde. Abi Rust'ta öncelikle abicim pazartesi gününden itibaren abicim Rust etkinliklerine başlayacağız arkadaşlar. Ee, ya inşallah, <laughs> aynen inşallah bir aksilik falan olmazsa yine onu da belirtelim.
İnşallah. Evet. İnşallah maşallah diyelim.
Aynen aynen yani herhangi bir aksilik olmazsa arkadaşlar. Dediğim gibi bu pazartesi günü ee, ben demiştim lan neyi dedin? <laughs> Sen dedin ki yarına başlayacak mıyız? Ama zaten abi ne olacaktı ki başka? Şimdi ulan ben şakayla başlayacaktım ya. Super Mario'ya geçeceğim diye. <laughs> Artık Super Mario yayınları e, yapacağım diye şaka yapacaktım. Bak unuttum ha.
<chuckles>
Neyse. Arkadaşlar şimdi pazartesi günü dedik Rust etkinliklerine başlayacağız. E, ra-, e, ne yapacağız? Pazartesi akşamı yine saat sekizde başlayacağız. Pazartesiden itibaren abi artık full Rust olarak devam edeceğiz. Yani normal maçlar artık e, Rust üzerinden olacak. E, muhtemelen bunu bir hafta bu şekilde yapacağız. Yine kendi sunucumuzda ve arkadaşlar şunu da haber edeyim, artık Rust sunucumuz an itibariyle var arkadaşlar. Sadece şu an Rust sunucusunu siz Rust'ı satın alsanız bile bizim sunucuyu aratarak bulamıyorsunuz arkadaşlar. Yani biz e, o Rust'ı şu an birazcık da gizli kaldı gibi bir şey oldu. E, öncelik biz dedik ki kendi ekibimizle oynayalım, sonradan yine açık e, bir şekilde yapacağız. Mesela normal maçlarda vesaire artık duruma göre. Şimdi
Yani arkadaşlar şu anda kitli gibi düşünün yani. Siz kitli yere gireceksiniz. Görünmeyen yere.
ha, aynen aynen ama yine aynı bizim Battlefield bir sunucumuz gibi olacak.
Evet.
Şimdi arkadaşlar ne yapacağız bu e, süreç içerisinde, yani pazartesi gününe kadar? Abi yarın cumartesi ve e, önümüzdeki pazar sabah yine e, operasyon modu e, shorts yayını olacak. Akşamları yani yarın akşam yine fetih modu normal maçımız olacak. Ve pazar günü son maçımız olacak arkadaşlar Battlefield birde. Yani bunlar tamamıyla kesinleşti arkadaşlar. Bu saatten sonra pazartesi gününden sonra arkadaşlar artık Rust videoları göreceksiniz. Rust etkinlikleri göreceksiniz. İşte Rust sabah shortslarında Rust göreceksiniz arkadaşlar. Tabii birazcık daha farklı olacak. Yani onda Rust'ın oyun şeklini az buz tahmin edersiniz. Veyahut da Rust'ı hiç bilmeseniz bile abi Rust olarak sabah yayını yapacağız. Rust olarak akşam yayını veya etkinlik yapacağız arkadaşlar. Ondaki normal maçı yine kendi kafamıza göre bir şekilde güzel bir şekilde uyarlayacağız. Ee, yani pazartesi günü e, hani Rust ilk etkinliği olarak başlayacağız arkadaşlar. Zaten bizim adminler de şu an yayında. Ee, onlarla da uzun bir süreçtir bu Rust etkinliklerine başlamaya çalışıyorduk. Hani bu Battlefield birden önce, bayağı önce ki bunu uzun videolarda anlattım. Çoğu kişi izlemedi bunu, bizim özellikle yaramaz arkadaşlar. Sonra abi niye <laughs> şey hala neden Battlefield birdesin diyen arkadaşlarımız oldu. İzlemiyorsunuz. O yüzden dedim bari şunu yayın üzerinden anlatalım. O yüzden arkadaşlar dediğim gibi şimdi abi sorunuz varsa sorun abi, yağdırın şimdi.
Ee, Selamünaleyküm demiş Doğukan abicim, aleykümselam, hoş geldin. Abi yarı B F bir yarı Rust olsa olmaz mı? Abicim işte bak onu dedim ya. Yani onu düşünüyorduk ama artık netleşti abicim. Şu saatten sonra e, Battlefield bir olmayacak abicim. Pazartesi gününden sonra. Şey e, pazar günü. İşimiz rast gelsin demiş Yemni admin. Aynen aynen aynen. Aynen. Ya dediğim gibi e, normalde bizim diğer adminler gelemiyordu arkadaşlar. Onlar özellikle bu yayına katıldılar. Tayinli admin zaten hem oyunda hem yayında şu an. E, Discord odasında değil sadece. Yani şu an durumu müsait değil ama hepsi şu an yayında arkadaşlar. Yollarımız ayrıldı galiba. Hayır abicim. Yollarımız ayrılmadan erken e, haber veriyoruz biz. Abicim bu cumartesi ve pazar e, yani son dört yayınımız kaldı. Bugün bugünkü yayını saymazsak e, yarından itibaren bir sabah e, shorts yayını, akşam normal dikey yayın, şey e, yatay yayın. E, ne olacak abicim? iki iki dört tane yayını yapıp abicim pazartesi akşamı Rust etkinlikleriyle başlayacağız arkadaşlar. Battlefield bir bitince ben gelemem yayınlara demiş. Battlefield... Ha tamam abicim, sağlık olsun. Sağlık olsun diyelim. Abi tekrar diyorum hakkını helal et. Abicim bizlik herkese hakkımız helal zaten. Ee, abi e, pazartesiden itibaren P C'lerden Battlefield bir siliniyor. Ee, evet abi. Biraz öyle olacak. Yani normalde e, adminlerle konuştuk ettik. Battlefield bire hani normal bir gün Battlefield bir bir gün Rust olarak mı devam edelim diye konuştuk ettik. Hatta ben de, e, bir ara birine şey demiştiniz. Abi farklı kanalda hani şey mi yapalım? Kadir sen mi demiştin hatırlamıyorum. E, farklı kanalda Battlefield bir yayınlarına devam mı diyelim? Lan burada at, atları kim getirdi?
Evet.
Onu da diğer adminlerle konuştuk. Fakat dediğim gibi ya dedik hiç şey yapmayalım. Kafa karıştırmayalım. Battlefield'a komple bir veda edelim diye. He, hatta bu arada e, ya normalde ben yine onu düşünecektim ama son bir haftada bir baktım. <laughs> Son bir haftadaki duruma göre zaten e, Battlefield'da farklı kanalda devam etmemiz de çok da mantıklı gelmedi arkadaşlar. Allah'ını seven üstüme <laughs> bırakasın demiş. <laughs> Adaş. Şimdi arkadaşlar ya birkaç tane daha planımız vardı. Ee, neyse onu bahsetmeyeceğim çünkü yapamadık. Onu yapabilseydik onu da söyleyecektim de. Sağlık olsun diyelim. Yani amacımız geride kimseyi bırakmamaktı ama onunla alakalı bir şeyi de yapamadık, ayarlayamadık. O yüzden maalesef artık e, hangi arkadaşlarımız, kardeşlerimiz gelebilirse o arkadaşlarla bir şekilde devam edeceğiz. Yine ileriye dönük duruma göre bir şekilde bir şeyler yapmaya çalışacağız yine. En azından geride kalan arkadaşlar için. Ama dediğim gibi şu an hala sıkıntı mevcut. Hafta sonlarına özel B F bir gelse abi.
Abicim Battlefield biri ben sileceğim ama. Yani özellikle bir hafta sileceğim muhtemelen. Yani bir hafta komple e, sileceğim Battlefield biri. Hem bilgisayarımda yer yok, ciddi anlamda yer yok. Hem de abicim e, dediğim gibi Rust'a tamamıyla bir başlayalım diyorum. Sadece cumartesi sabah yayın olsa adaşım operasyon demiş. Bir güzellik yapsan. <laughs> Bir güzellik yapsan. Vallahi reisim normalde sana şöyle söyleyeyim. Elimizden geldiğince şimdi Battlefield bire vedayı elimizden geldiğince uzatmaya çalıştık zaten. Normalde bu bir hafta olmayacaktı mesela. Biz Battlefield biri bitirir bitirmez üç dört gün ara verdikten sonra direkt Rust'a başlayacaktık. Fakat e, birçok arkadaşımızın geride kalması sebebiyle dedik birazcık daha uzatalım Battlefield biri. Rust hiç oynamadım, bakalım pazartesi nasıl olacak. Şimdi arkadaşlar hemen şunu belirtelim. Biz pazartesi günü etkinlikte böyle bir tarafa tank, bir tarafa böyle ağır ağır büyük böyle bir etkinlik yapmayacağız arkadaşlar. Yani bizim ilk amacımız zaten Rust'a herkesi böyle bir alıştırmak. E şimdi biz de zaten bayağı bir paslandık Rust olarak. E, yani hep beraber abicim kendimiz şey yapacağız. E, hep birlikte e, kendimizi geliştireceğiz. Ondan sonra yavaştan tabii ki de şey yapacağız. Şu Rust'ta da güzel bir şekilde etkinliklere devam edeceğiz. Ama ilk etkinliklerde emin olun kimse yabancılık çekmeyecek yani. Yakında indirim gelir mi acaba Rust'a demiş. Valla gelmek
E, Mart'ta Mart'ta büyük ihtimalle bilmiyorum ama gelebilir.
bahar indirimi gelir demiş. İnşallah Rava, Rava'ya Selim.
Yani bir sene geçmiş gibi olmuş. Çok uzun sürmüş gibi gelmiş galiba.
Ha, ilk etkinlikte L G S heyecanı vardı. Demek ki sen o heyecanından bu kadar yaramazdın. Gerçi bir dakika, ilk etkinlikte dört yüz elli altı çok yaramaz mıydı ya? İlk etkinlikten beri yaramazdı değil mi? <laughs> Tamam arkadaşlar, farklı bir e, soru yok herhalde. Tek B F bir kanalı, ka-, kanalı da yok oldu. Puf oldu gitti. Ama abicim biz B F bir kanalı değiliz işte. <laughs> Şöyle artık kaydı kapatayım yani, bu saatten sonra ekstra bir şey olursa ben şey yapacağım. Ee, sen söyle. Bunu, bu sahneyi editleyeceğim. Şey olmasın.